Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ve arkadaşlarımla birlikte Hypixel'de Bed Wars oynayacağız. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, gördüğünüz gibi 3 kişiyiz arkadaşlar. Hypixel'de Bed Wars'tayız tekrardan. Herkesin bir bir görevi var. Benim görevim yatağı korumak. Arkadaşlarımın yani Mert'le Gani Emre'nin ise gidip milletin yatağını kırmak. Ben şöyle altınlı demir topluyorum
Aynen öyle.
Teker teker.
hemen. Evet. Arkadaşlar böyle elimde olan demirlerle ben hemen cam alıyorum. Şöyle iki tane de tahta alıyorum. Ondan sonra şöyle cam koymamın sebebi bombalara karşı korunaklı olduğu için adamlar TNT veya bomba attıklarında bize yatağımız patlamasın diye.
Çekil çekil. Fatih Fatih biz geldik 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 Fatih.
Evet, gördüğünüz gibi gittiler bile.
Hop.
Atlayamadım. Hayır.
Evet,
Evet arkadaşlar.
Kırdım sarıyı.
gördüğünüz gibi arkadaşlar çok hızlıyız biraz.
Bugün sizde.
Herkes görevini yapıyor abi.
Evet.
Fatih yatak kırılırsa çok büyük sorumluluk bak şu an.
<laughs>
Oo, bir tane ortada kırmızı buldum. Buldum.
Hop. Sarı takım eledi arkadaşlar.
Bak bak bak, gel buraya.
Ha, elenmemiş bir kişi kalmış, onu da bir öldüreyim ben. Aklı başına gelsin.
Evet. Arkadaşlar tahtanın üstünü tekrardan camla kaplıyorum.
Fatih hadi sana bıraktım adamı, tut. Tut tut tut. Helal.
Evet.
Fatih Reis killini aldı. Helal.
Arkadaşlar tahtanın üstünü tekrar camla kaplıyorum.
Reis.
Bunun sebebi ise hani olur da buraya kırıp şuraya bomba koyarlarsa TNT içi tekrardan kırılmasın diye.
<laughs> Kanka sanki yemek tarifi veriyorsun. Çok efsane anlatıyorsun.
<laughs>
Gani kazmam yok. Olamaz.
Benim de yok. Adamlardan dızlayacağım.
Fatih kırmızılara geldik. Herkesi yere attık, kazmamız yok. Gani kazma yapıyorum. Çabuk çabuk çabuk.
Çabuk öldürdüm hepsini. Çabuk çabuk çabuk.
Süpersiniz.
Şimdi milletin şeyini dızlıyorum.
Koru beni, koru beni. Kırdım kırdım kırdım.
Sen kır. Mert.
Kırdım.
Helal. Helal hadi. Yaşamaz yaşamaz yaşamaz.
Bir kişi öldü. Of of, bir canlı iki kişi aldım. Hadi.
Oy! Bir kişi kaldı.
Tamam.
Fatih Reis'i mi salsa bana?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İşte Türkler daha güzel oynuyor bu oyunu. Biz Hypixel'e girdik. Burada
Aynen.
Evet, yok ediyoruz arkadaşlar.
mallar var. Ups, düşüyordum.
Anam.
Hemen şöyle setlerimi çekeyim.
<laughs>
Mert onu bana salsana kanka, bir taktik deneyeceğim adamın üstünde.
Ne yapacaksın? Tamam, ben burada adama doğru troll yapıyorum.
Uçan tekme atacağım. Bak şimdi.
Arkadaşlar videolarda sıkılırsanız altlarda yoruma yazın, ben de gidip savaşabilirim. Biz şu anlık böyle aramızda yaptık.
Boom. Aynen.
Adamın sandıklarını dızladık.
Yani her tur değişebilir. Yani mesela ben yatağı korurum. Gani Emre ile Fatih savaşır.
Bana yatak görevi vermeyin.
Fark etmez yani.
Ben daha kendimi koruyamıyorum.
Doğuştan savaşçısın.
Evet arkadaşlar, bu camın üstünde yine herhangi bir zor kırılan blokla kapıyoruz, ne olursa olsun yani.
Mert gel gel, yeşillere gidelim, tek kişi gel.
Genelde kil tercih ediyorum.
Gani yeşil biziz.
Doğru.
Gel mavilerdeyim ben.
Şöyle.
Adamlar base'lerinde yok.
Adamlar yok.
Koş koş koş.
Çabuk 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 çabuk. Atladım. Sen de atla. Bir tanesini uçurdum. Çabuk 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 çabuk. Bir tanesini kestim.
Baltam yok, baltam yok, baltam yok.
Yapıyorum yapıyorum, bir dakika.
Olamaz, olamaz, olamaz. Hayır, hayır, hayır.
Mert bekle.
Bunu da kırdım.
Aferin.
Aa Mert. Mert. Hayır.
Dur dur, hallediyorum, hallediyorum.
Sen kırdın mı yatağı?
Bum. Evet, 2'de 2 oldu.
Yavaş. Ben balta yaptım gitti.
Dur dur, ben de arkasından geliyorum adamın.
Fatih Reis arkalayacak şimdi adamı. Göm. Kim bomba attı?
Ah düştüm. Fatih sen de hadi. Arkadaşlar oyundaki herkesin yataklarını kırdım.
Haydi Fatih Reis.
Evet, düşürdüm bir tanesini ve GG.
GG.
Victory.
Evet arkadaşlar.
5 dakikada oyun nasıl kazanıyor?
Gördüğünüz gibi oyunu kazandık.
Hiç zorlanmadım ben.
Kolaydı. Evet.
Tek elle bile kazanırdım.
Çok kolaydı yani.
Ortadaki at benim. Attığım cillop gibi ön kaldırarak gidiyorum.
Evet arkadaşlar, böyle videoların daha çok gelmesini isterseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Yuhuu.